İyi akşamlar Türkiye. Bugün on dört Aralık Salı. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Siyasette ittifaklar tartışılırken ittifaklar dışı H D P'de yeni gelişmeler yaşanıyor. Eski milletvekili ve eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen partisinden yolcu yolunda gerek sözleriyle istifa etti. Bilgen geçtiğimiz günlerde partisini yapılan hatalarla yüzleşmemekle eleştirmişti. A K P iktidarı Türk lirasındaki değer kaybını önleme iddiasıyla yurttaşlara mevduatlarında döviz tutmamaları çağrıları yaparken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dolarla bağış aldığı ortaya çıktı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın internet sitesinden Bir Damla Hayat projesi kapsamındaki su kuyusu bağışlarına ilişkin yapılan bilgilendirmede kuyu ve çeşme fiyatlarının yirmi bin dolardan başladığı belirtildi. Dolar kurundaki artış sürerken Katar'la yapılan swap anlaşmasıyla bir doların yirmi iki lira olarak sabitlendiği öne sürüldü. İddia Dünya Gazetesi Yayın Kurulu Başkanı gazeteci Şeref Oğuz'dan geldi. Oğuz, bu durumun ortaya çıkmasıyla piyasalardaki kur beklenti çıtasının da yükseldiğini söyledi. Kanada ayrımcılığa maruz kalan yerli çocuklara ve ailelerine kırk milyar Kanada doları tazminat ödeyecek. Ülkede yüz elli binden fazla yerli çocuğun ailelerinden zorla alınarak yerleştirildiği yatılı kilise okulları bin sekiz yüz yetmiş dörtte açılmış ve bin dokuz yüz doksan altıda kapatılmıştı.
Kelepçeyle gözaltı uygulaması gerektirmeyecek bir durum.
H D P eski Kars Milletvekili ve Belediye Başkanı Ayhan Bilgen partisinden istifa ettiğini duyurdu.
Sağlıklı yürümesi dolayısıyla geçici olarak görevden el çektirildi.
İstifa mektubunun fotoğrafını dün sosyal medya hesabından paylaşan Bilgen, paylaşımında yolcu yolunda gerek, uyarı ve eleştirilerimde yanılmayı umuyor, barış ve demokrasi için iyi niyetle, özveriyle mücadele eden herkese başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Bilgen istifası sonrası Cumhuriyet Gazetesi ile yaptığı söyleşide ise siyasette yedi Haziran sonrasında kilitlenme yaşandığını ve yeni bir muhalefet anlayışına ihtiyaç olduğunu söyleyerek fay hatları üzerine oturan inanç ve etnik köken tartışmaları siyaseti manipüle ediyor dedi.
Çok unutkan bir siyasi iradeyle karşı karşıyayız.
H D P'ye yönelik eleştirilerde de bulunan Bilgen, herkesi Kürtlük ortak paydası üzerinden bir siyasal zeminde tutamazsınız. Muhalefet H D P ile fotoğraf çekilmeye korkuyorsa, iktidar kurduğu dilde kriminalize edici söylemi merkeze koyuyorsa oturup düşünmek gerekiyor. H D P'de yüzde on tembelliği oluştuğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı.
H D P'liler bu topraklarda nefes aldığı müddetçe Sen başkan olamayacaksın.
Bilgen kuruluş hazırlığında olduğu yeni oluşumda eski siyasiler olduğu gibi daha önce siyaset yapmamış kişilerin de bulunduğu bilgisini verirken, Cumhuriyet yazarı Barış Pehlivan ise bugünkü köşe yazısında Ayhan Bilgen'in partisinin isminin Sosyal Devlet Hareketi, Demokrasi Hareketi ya da Sessiz Çoğunluk Hareketi olabileceğini yazdı.
Sokağa çıkma yasağını sürdürme adına.
Ankara Üniversitesi Cebeci yerleşkesinde ülkedeki ekonomik kriz ile öğrencilerin geçinememe, barınamama sorununa ilişkin bir forum düzenlemek isteyen öğrencileri polis gaz sıkarak engelledi. Öğrencilerden on üçü darp edilerek gözaltına alındı. Geçen hafta dokuz Aralık'ta yapılması planlanan forumu ülkücüler öğrencilere saldırarak engellemiş, bıçaklarla öğrencileri tehdit etmişti. Mülkiye Dayanışması'nın paylaşımına göre bıçaklı faşistin maliye bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Muhammed K. olduğu bildirilmişti. Okuldaki saldırının ardından öğrenciler forumu bugüne ertelemişti.
Elindeki kızlar sallaya sallaya gidiyor ya.
Arkasına polis alıp gelenler buradalar.
Derenin ağzı tıkanmasıyla gördüğünüz gibi köprünün bulunduğu alan göl haline gelmiş durumda.
Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı Karaayıt köyü yakınlarındaki Bilfer Madencilik tarafından işletilen ve sürekli kapasite artıran demir cevheri zenginleştirme tesisine ait depolama alanında atık dağı kuvvetli yağış sonrasında çöktü. Dereye ağır metal doldu.
Maden şirketinin kepçesi yıkılan duvarda çalışmalar yapmakta.
Çökmeyle zehirli atıklar Ayvalık Dikili, Altınova'nın içme suyunu karşılayan, aynı zamanda tarımsal sulamada kullanılan Madra Barajı'na ulaştı. Bu yılın başında yine aynı madende atık depolama alanı çökmüş, şirket atık depolama alanının çevresine beton bloklar koyarak önlem aldığını açıklamıştı.
Arkasında yıkılmaya meyilli büyük bir kütle var. Dolayısıyla çok geçici ve uyduruk bir çözüm. Buna bir an önce çare bulunmalı. E, yetkililere duyurulur.
Maveraünnehir ve Fergana Vadisi'nin
A K P iktidarı Türk lirasındaki değer kaybını önleme iddiasıyla yurttaşlara mevduatlarında döviz tutmamaları çağrıları yaparken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dolarla bağış aldığı ortaya çıktı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın internet sitesinden Bir Damla Hayat Projesi kapsamındaki su kuyusu bağışlarına ilişkin yapılan bilgilendirmede kuyu ve çeşme fiyatlarının yirmi bin dolardan başladığı belirtildi.
Günlük hayatımızda fark etmediğimiz bir
Yüksek bütçeli projeleriyle gündemden düşmeyen Diyanet'in iki bin yirmi bir yılı eylem planı çerçevesinde başlattığı Kitap Okuyorum projesiyle de aralarında Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yazdığı kitapların da yer aldığı Diyanet yayınlarını din görevlilerine ve camilere zorla sattığı öğrenildi.
Bakıyoruz, çok büyük buhranlar yaşanmış, bunalımlar yaşanmış.
Sözcü yazarı Saygı Öztürk, köşesinde Din Hizmetleri Genel Müdürü Bünyamin Albayrak'ın müftülüklere gönderdiği yazıda, Diyanet'in belirttiği okuma listesinde yer alan kitapların cami kitapları için temin edileceği ve söz konusu kitapları almaları için din görevlilerinin teşvik edileceği ifadelerinin yer aldığını yazdı.
Oymak deyince hemen adı, evet, ilçesi Güroymak hı hı. Ve bu ilçe e, Anavatan
Öztürk, Diyanet tarafından yapılacak sınav ve mülakatlarda kitapların içeriğiyle ilgili soruların yer alacağını işaret ederek, kitapların alınmasının mecburi olmasıyla da yazarlarına önemli miktarlarda telif ödeneceğini belirtti.
gitti. Güroymak'ta halkı selamlarken e, işte merhaba.
İstanbul'un Esenyurt ilçesinde binanın bodrum katında Suriyelilerin yaşadığı dairede bugün henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis sokakta güvenlik önlemi aldı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kısa sürede kontrol altına alınan yangın söndürüldü. Yangın sırasında bir kadın ve iki çocuk itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Dört çocuğun ise yaşamını yitirdiği belirlendi.
De şunu diyorum, şimdi yirmi lirayla e, on yedi lira arasında
Katar'la yapılan swap anlaşması ile bir doların yirmi iki lira olarak sabitlendiği öne sürüldü. Dünya Gazetesi Yayın Kurulu Başkanı gazeteci Şeref Oğuz, Katar'la uzatılan swap anlaşmasında bir doların yirmi iki liraya sabitlendiğini, bunun ortaya çıkmasıyla da piyasalardaki kur beklenti çıtasının da yükselmesine neden olduğunu söyledi.
e, Katar'la swap anlaşması yaptık. Hani biz onlara lira vereceğiz, onlar bize e, kendi paralarını verecek. Orada da tabii değiş dokuş sırasında bir ölçü almak durumundasınız. Kaç liradan bunu yapacağımızı. Ve bu önümüzdeki dönemde swap anlaşması bitene kadar e, geçerli olmak üzere e, Türk lirasını yirmi iki liraya sabitlemişler. Yani beş yıl mı, bir yıl mı belli değil. O da belli değil. Ama bunun şuyu vukuundan beter derler ya, bunun ortaya çıkmış olması piyasalarda bir anda çıtayı yukarı çıkardı ve şimdi herkes e, acaba yaptığım anlaşmaları, daha yeni imzaladığım anlaşmaları bir kez daha yapabilirim. Buna kontratlar dahil, e, dış ticarette alımlar dahil.
Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Kasım ayına ilişkin konut satış istatistiklerini yayımladı. Verilere göre Kasım'da satışlar bir önceki yıla göre yüzde elli dokuz arttı. İpotekli konut satışlarında yüzde altmış bir ile on dört ayın en yüksek artışı kaydedilirken, yabancıya konut satışları da Kasım ayında önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk sekiz virgül dört artarak yedi bin üç yüz altmış üç adet ile rekor kırdı.
Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksinde yükseliş sürüyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksi Kasım ayında yüzde dört virgül elli yedi arttı. TÜİK rakamlarına göre tarım üfede önceki yılın Aralık ayına göre yüzde yirmi bir virgül yirmi iki, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi dört virgül otuz beş ve on iki aylık ortalamalara göre de yüzde yirmi iki virgül otuz altı artış gerçekleşti.
Afganistan'daki işbirliğimizi e, anlatmaya e, çalıştık.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed Al Nahyan'ın daveti üzerine Dubai'ye gitti. Çavuşoğlu burada Türk İş Konseyi Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Dışişleri Bakanı, Birleşik Arap Emirlikleri ile ticari ilişkilerimizin geliştirilmesinde büyük rol oynayan iş insanlarımıza destek vermeye devam edeceğiz. Ticaretimiz önümüzdeki dönemde daha da artacak dedi.
dört yıl yaşanan krizin aşılması ve ilişkilerin normalleşmesinden Türkiye olarak biz memnuniyet duyuyoruz.
What we have before us on the two issues that are currently on the agenda.
İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, iki bin on beşte imzalanan nükleer anlaşmanın yeniden hayata geçirilmesi için Viyana'dan yapılan müzakerelerde iyi bir anlaşmaya varmaya ve karşı tarafın endişelerini gidermeye hazır olduklarını söyledi.
Draft that was achieved following the sixth round of talks.
İran'ın baş müzakerecisi Ali Bakiri Kani de müzakerelerin çıkmaza girebileceğini belirten İngiltere, Fransa ve Almanya'dan diplomatlara tepki gösterdi. Twitter'dan açıklama yapan Kani, bazı aktörler gerçek bir diplomasiden ziyade hala karşı tarafı suçlama alışkanlığında ısrar ediyor dedi.
And putting in place guarantees to prevent reimposing tariffs in the future.
Dutch Prime Minister Mark Rutte's chances of forming a new government suffered a major.
Hollanda'da on yedi Mart'ta yapılan genel seçimlerin ardından başlayan ve ülkede İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en uzun süre devam eden koalisyon arayışları sonuçlandı. Geçici Başbakan Mark Rutte'nin liderliğindeki Liberal Sağ Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi seçimden iki yüz yetmiş bir gün sonra üç partili koalisyon için anlaştı. Yeni koalisyon hükümetinde Rutte'nin partisinin yanı sıra liberal eğilimli Demokratlar altmış altı Partisi ile Muhafazakar Partiler, Hristiyan Demokrat Parti ve Hristiyanların Birliği Partisi yer alacak.
What residential school was.
Kanada, ayrımcılığa maruz kalan yerli çocuklara ve ailelerine kırk milyar Kanada doları tazminat ödeyecek. Ülkede yüz elli binden fazla yerli çocuğun ailelerinden zorla alınarak yerleştirildiği yatılı kilise okulları bin sekiz yüz yetmiş dörtte açılmış ve bin dokuz yüz doksan altıda kapatılmıştı. Asimilasyon girişiminin bir parçası olan bu okullarda yerli çocukların büyük bölümü fiziksel, cinsel ve psikolojik şiddete uğramış, eski yatılı okulların bulunduğu yerlerde bin yüzden fazla çocuğun mezarı bulunmuştu.
Searches for the remains of these lost children are happening across the country.
Um, uh, he, he would certainly uh, support those kinds of efforts.
A B D Savunma Bakanlığı Pentagon, A B D ordusunun Afganistan'da Ağustos ayında yaptığı ve yedisi çocuk on kişinin yaşamını yitirdiği saldırı ile ilgili hiçbir A B D askerinin cezalandırılmayacağını açıkladı.
Saeed briefed to you, and, um, uh, and as we discovered.
Pentagon, yirmi dokuz Ağustos'ta Kabil'de insansız hava aracı ile düzenlediği saldırıda önce IŞİD'in Horasan kolunu hedef aldığını ileri sürmüş, sivillerin katledildiğinin ortaya çıkmasının ardındansa olayı trajik bir hata diye nitelemişti.
The twenty-ninth of August, virtually towards the end, when the Americans were beating a hasty.
In Kentucky, the death toll from overnight storms may exceed
Amerika Birleşik Devletleri'nin Illinois eyaletindeki kasırgada on Aralık'ta deposunun çatısının çökmesi sonucu en az altı işçinin yaşamını yitirdiği e-ticaret devi Amazon, iş güvenliği önlemleri almadığı için eleştirilerin odağında.
seventy people, according to an early update from the governor. Governor Andy Beshear says a single tornado
Kasırga uyarısı yapılmasına karşın şirketin işçileri uyarmadığı, hatta işçilerin çoğunluğunun kasırgadan çatının çökmesiyle haberdar olduğu belirtildi. Intercept'te konuşan birçok Amazon işçisi de şirketin hiçbir zaman yangın ve kasırga tatbikatları yapmadığını dile getirdi. C N B C'nin haberine göre ise A B D İş Sağlığı ve Güvenliği Dairesi Amazon deposunda altı ay sürecek bir soruşturma başlattı.
death toll from overnight storms may exceed seventy people, according to an early update from the governor.
Meksika'da Başkanlık Sarayı'nın önüne toprak dökerek temsili mezarlar kuran protestocular kaybolan yakınlarının bulunmasını istedi. Çeteler tarafından kaçırma ve cinayet suçlarının en çok işlendiği ikinci eyalet olan Guanajuato'dan başkent Mexico City'ye gelen kayıp yakınları Devlet Başkanı Andrés Manuel López Obrador'a seslendi. Yakınlarının bulunmasını isteyen protestocular, Başkan López Obrador mezarları ziyarete gelmezse mezarlar onu görmeye gelir yazılı pankartlar taşıdı.
Wi frè m. Wi sèl e.
Haiti'de devrilen bir akaryakıt tankerinin patlaması sonucu en az kırk kişi yaşamını yitirdi. Onlarca kişi yaralandı.
E ke yon moun fò gentan gade.
Haiti'nin Cap Haitien kentinde meydana gelen patlamanın ardından çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürülürken yetkililer ölü sayısının artmasından endişe edildiğini duyurdu.